Merak etme Burhan Bey, taksi geldi, biz hemen hastaneye gidiyoruz.
Erken olmadı mı bu iş Nadide Hanım? Hani iki hafta vardı? Doktorunu aradınız mı?
İlk onu aradım, olabilir dedi. Hastanede bizi bekliyor zaten. Hadi kapatıyorum.
Ee, tamam tamam, selametle. Ee, ben de Ali Kemal'i bulur gelirim.
Hadi kızım, ev sana emanet.
Aklınız kalmasın Nadide Hanım. Bir avazda inşallah.
Allah Allah, Allah Allah. Ne demek Ali Kemal hiç gelmedi? Oraya gelirse söyleyin. Hemen beni arasın, tamam mı?
Ne demek Cansel artık görüşmeyelim ya? Ne demek görüşmeyelim?
Olmuyor kızım, görüyorsun işte, yürütemiyorum.
Madem yürütemeyecektin, niye tekrar geldin bana? Neden ümit verdin? Niye tekrar başladın Ali Kemal?
Ya ben böyle olsun ister miydim Cansel? Niye anlamıyorsun beni?
Neyini anlayacağım ya? Gel dediğimde istemiyorum deseydin. Yapamam artık deseydin. Sana karından ayrıl sadece benim ol diyen mi var?
Cansel.
Tabii. Benim bir kalbim yok değil mi? Duygularım yok. Ben insan değilim çünkü. İnsan olan nikahlı karın. Varsa yoksa o.
Cansel bak böyle konuşursan üzülürüm ama.
Aman sen üzülme Ali Kemal. Sakın üzülme. Cansel üzüntüden gebersin ama. Boş ver.
Cansel.
Git ya git, istemiyorum. Madem bir değerim yok senin için git. Evine git.
Yapma böyle ne olursun. Ağlama yeter.
Oynama benimle Ali Kemal. Yapamayacaksan yapamayacağım de. Ben de bileyim artık hayatımda Ali Kemal diye biri var mı yok mu?
Tamam tamam. Gitmiyorum. Ben sensiz yapabiliyor muyum sanıyorsun? Ha? Benim aklım fikrim hep sende. Tamam ağlama artık. Ayrılmıyoruz. Ama bundan sonra gelmedin gitmedin yapma bana. Tamam mı?
Gidecek misin hemen?
Gitmeyeceğim.
Çok tatlı.
Küçük hanım annesine verelim mi?
Füsun.
Annemizi yormayalım şimdi. Sonra yine geliriz. Biz yeni doğanlar ünitesine gidiyoruz. İsteyen gelip nasıl uyuduğumuzu seyredebilir.
Babaanne gidebilir miyiz lütfen?
Tabii kızım, gidin.
Babaanne bakalım mı?
Tamam kızım, bakın.
Aman da aman, aman da.
Şş, gürültü yok ama burası hastane. Hı?
Canım benim.
Füsun kızım iyi misin? Ha?
Kimi arıyorsun?
Kimseyi aramıyorum güzelim. Sadece bakıyorum arayan soran var mı diye. İşi kaytardık yine bugün.
Bir daha ne zaman geleceksin?
Geleceğim geleceğim merak etme sen. Ne oluyor ya? yirmi sesli mesaj mı?